Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığı görülüyor. Özellikle gram altının bin T L'nin üstüne çıktığı gözlerden kaçmıyor. Sizce yazın gelmesiyle gram ve çeyrek altında daha çok artışlar olacak mı? Sizce altın düşecek mi yoksa bir anda zirve mi yapacak? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin on yedi T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin on yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin altı yüz elli altı T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin altı yüz yetmiş yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın üç bin üç yüz üç T L'den alış işlemi gerçekleştirirken üç bin üç yüz elli dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın altı bin altı yüz beş T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin altı yüz seksen altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını altı bin yedi yüz sekiz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin sekiz yüz on T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın altı bin yedi yüz yetmiş sekiz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin sekiz yüz altmış bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik altı yüz yetmiş T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik yedi yüz otuz dokuz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise dokuz yüz elli altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin yedi yüz altmış altı dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.